Evet arkadaşlar, şimdi içine soğan koyuyoruz. Ondan sonra biber, ondan sonra patlıcan, ondan sonra patateslerimizi dilimliyoruz. Domatesimizi üzerine ilave ediyoruz. Sosumuz için su, zeytinyağı, daha sonra da zeytinyağdan sonra salça içine ilave ediyoruz. 2 kaşık. Biberiye üzerine ilave ediyoruz. Daha sonra kekik üzerine ilave ediyoruz. Biraz da pul biber, az da karabiber atarsak mis gibi olur gördüğünüz gibi. Biraz Himalaya tuzunu atıyoruz. Ondan sonra karıştırıyoruz bunu, biraz çırpmamız lazım arkadaşlar. Sos şeklinde gördüğünüz gibi sos oldu. Ben biraz hızlandırdım. Daha sonra sos şeklinde yaptıktan sonra güvecimizin üzerine döküyoruz. Güzel bir güveç şeyiniz varsa üzerine ilave edin. Ha, zeytinyağı da atarsanız çok lezzetli olur bu arada. Ondan sonra biraz tereyağı gördüğünüz gibi içine ilave ediyorum ki yumuşasın diye. Kenarları ilave ettikten sonra da güzelce alüminyum folyoyla sarıyoruz. Kapatıyorum etrafını gördüğünüz gibi. Üstünü örtüp fırınımıza atıyoruz. Evet, ben biraz hızlandırdım arkadaşlar. Bu piştikten sonraki alüminyum folyoyu çözdüğüm şey. Neyse, yemeğimizi gördüğünüz gibi gayet güzel oldu güvecimiz, salatamız, biberimiz. Ondan sonra biraz da ben tek kişilik olarak hazırladım. Afiyet olsun.